Herkese merhaba. Ghost Recon oyunumuza Wildlands'e devam ediyoruz kaldığımız yerden. Abi haritada gitmek istediğimiz yeri götürdü. Daha doğrusu geldim otomatikman buraya, götürdü demeyelim. Bayağı uğraştık hatta. İn abi, in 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 in. Şöyle M'den de göstereyim abi nereye geldiğimizi. Siz de görün ki rahatlıkla görevleri anlayabilirsiniz. Şu bölgedeyiz şu anda. Polito'ya ulaşmaya çalışıyoruz tabii ki kaldığımız yerde. Yuri ve El Polito'ya, yani ikisine beraber ulaşacağız inşallah. Patır kütür öldüreceğim orada. Şişman kadını almak için abi şu bölgede birini bulmam gerekiyor. Drone'un alanını genişletecektim.
I got one narco at the entrance to the camp.
Onu yapmadım. Onu yapacaktım. Bu arada gençler altyazısıyla bir ara uğraştım böyle tek tek çevireyim diye de çok uzun sürüyor.
Tango number 3.
İngilizce altyazısı açık. Hani çok merak edenler için ben öykülendireceğim artık. Onun dışında eğer bir sıkıntı olursa altyazısını çevirirsiniz, öyle diyelim. Şurada bir sıkıntımız var abi. Öncelikle sniper'ım olduğu için rahatım. Bu bir. Şuradakini ta vurabilir miyim? Wow.
Target down.
Silah çok çok iyi. Bunlar da zaten şey olmadığı için kolay ölüyorlar. Zırh olmadığı için abi. Daha yakından gidip şimdi şey atacağım. Drone'u.
We got company. Stay sharp.
Zaten oyunun dronlarına hastayım. Eski bölümlerinde abi drone yerden gidiyordu.
This is the garage. Sound off if you spot Polito's car.
Rainbow Six Siege'deki gibi. O yüzden drone kontrolörleri çok iyi yapıyorlar.
Roger that.
Bu anlamda. Evet, orada bir tane birini gördüm. Evet, arabayı kaçıracağız.
Tango Mike is a little close to civilians. I see a second target.
Başkaları var mı diye biraz kontrol edeyim. Şöyle bir iniş mi yapsam ki? Çok indi. Şarjım bitiyor. Biraz hızlanmam lazım.
Hey, we got a narco.
Tell me where.
Şu an kimse gözükmüyor.
Next to the container, see?
Bunlara vurmasam da olur.
Got eyes on a tango. He's got a lot of background.
Problem değil. Orta taraftan alıp hemen kaçabilirim. Evet. Bizim adamlara emir de verebilirim ama direkt şunu öldüreyim. Tek bir kişi zaten nöbetçi duruyor.
Hostile down. Here's target number 5.
They're gonna see you. Hold up.
Başka adam olmaması gerekiyor. Diyecektim ki şuradaki adam gelirse problem. Bir dakika, adamı göremiyorum lan. Diğer tarafta o zaman. Au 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 shit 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 shit. Herif hemen yakınımızda.
Yo, cartel gunman.
I don't see him.
Over by that Stack of tires.
We make Tango down.
Şimdi normalde yeleğe vardı, sıkıntı olacaktı ama. Nerede ya? O nasıl daha demin görüyormuş gibi oldu la beni. Aa, şuradaymış. Kafadan vurdum.
Shit, he knows he's taking fire.
Woo! Az kalsın yakalanacaktım.
I got one narco. Okay, that stack of tires.
Oh shit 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 shit.
Down. They're gonna see you.
There it is. Eyes on Polito's car.
Looks like we've riled them up.
Bin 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 bin.
This car is swanky.
Yes bebeğim yes.
Bloody condom in the glove box.
Aventador'u kaçırdım.
Make that two bloody condoms.
Guess I can fly to Yuri and Polito's ride.
Görevin adı Aventador. Patlatmadan götürmem gerekiyor.
Even if the condoms come standard, it's a sweet fucking car.
Bizimkileri almadım ama inşallah otomatikman, gerçi bunun içine binemiyorlar ama bir sıkıntı olmaz diye tahmin ediyorum.
I could understand the You get an expensive whip, put chrome rims on it, and then you just drive it around the same dusty towns you were driving around before. You totally want one of these cars, don't you?
Vay yavrum vay. Çok iyi oldu.
Fancy car, fancy suit, still the same street, so what's the point?
Kolay kaçırdım arabayı. Ha! Araba kullanması gerçekten zor ya oyundaki, öyle
Air conditioning.
Ban the actual word bossy.
kolay değil. Zaten şu Ubisoft bir şeyleri düzelse abi, araba kullanımını düzelse başka bir şeye gerek kalmayacak.
But people who are satisfied being who don't act bossy, even if they don't like the word, they don't get what they fucking want.
Gazdan ayağımı çekiyorum direkt. Daha doğrusu elimi, ayağımı demeyeyim.
They don't make millions of dollars a month shipping products all over the world.
Arabayı vurmadan götüreceğim. Benim böyle bir psikopatlığım var.
They don't have a hacienda or hundreds of sicarios ready to die for them.
Ah, nazar değecek.
So chicas, be mandonas, be bossy.
Göz nazarınız değecek. <laughs>
If you're una divina and you're not una cabrona, you won't ever be the fucking boss.
Abi araç çok iyi. Yalnız hızı mükemmel. Şu zamana kadar kullandığım arabalar gibi değil oyundaki. Bununki bayağı fark ediyormuş. Şurada gizli bir yer varmış. Dönüşü sağlam yapalım. Aa! Lan lan lan, vurmadan götürüyordum. Ah be, tam kapının önünde vurduk ya. Ah be babam. Yapma be.
Esto es ese vato!
Neyse sonuçta getirdik.
All right, now it's up to Bowman and the Atypical.
Yes bebeğim.
They'll check the car's GPS for locations where Yuri and Polito may be hiding out.
Evet, herifi daha da yakalamaya, daha doğrusu kadını diyelim. El Polito. Onlar spor aracını çaldıktan sonra abi kadın kaldı bir. Onun arabasıyla gitmeyeceğiz. Hadi motor çetesi.
I'm riding the motorcycle.
Devam edelim. Nereye gitmemiz gerekiyor? Bir saniye. İstihbarat almadık herhalde. Aynen, şu an istihbarat alacağız. Oo, çok uzak.
A captured rebel being held in the village of Colta might have valuable intel on where Yuri and El Polito.
Buraya tabii ki böyle gidemeyiz. Bir helikopter veya uçak bulmamız lazım. Şu uçağı alabiliriz öncelikle.
Rescue him from the cartel and find out what he knows.
Onunla beraber gidersek sıkıntı olmaz. Hop. Hemen ben şuradan bir kestirmeler atayım. Ah ah. Ah. Eski beta sürümünde düşmüyorduk abi. Şimdi ölmeye başladı adam. Bildiğiniz o çok sağlam yerde çok hızlı gidersek. La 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 la. Of. Ne oldu adama? Adam düştü la, biz ölmedik. <laughs> Şansa bak. Giderken ateş edebiliyor mu? Edemiyor. Bu kötü oldu.
Vallahi ulaşalım hemen şu yere. Uçağa ihtiyacım var çünkü. Abi bu yer çok mu uzak ya? Bayağı gittik ha. Bakınca küçük geliyordu normalde. Oo, bayağı bayağı uzak gözüküyor. Direkt soldan kestirme yapsam daha mantıklı. Sonuçta dağ motosikleti. Daha doğrusu dağ demeyelim de cross motosiklet. Woo! Durla dur, bölgeleri karıştırıyorsun. Aa, ağacı Allah'tan vurup devrilmedi. Bir ondan korktum. 200 metre sonra farklı bir uçakla karşılaşacağız. Evet, daha önce bu tip uçağı kullanmadım ama bu çok havalanıyor herhalde ya. Gelmiş olmamız lazım.
Deploying drone.
La uçak nerede? İnanamıyorum, resmen dalga geçtiler. Sağ altta bizim kendi helikopterimiz varmış, ona gidebiliriz. Diyecektim. Motoru nereye koyduk? Motor uçurduk ama şurada çalışıyor hala. Evet, yerde. Abi öyle bir zor yerlere atmışım ki gözükmüyor ha.
Go ahead without me.
Şu sağdan direkt aşağı inersem sıkıntı değil. Şansa bak ha. Neye niyet neye kısmet.
Enemy activity, stay sharp. Yo, cartel heavy machine gunner. By the ruins.
Of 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 of. Adamların yerine giriyorduk. Aa! Aa! Görüyorlar mı? Oha, gördüler. Yes bebeğim yes. Böyle aksiyonlara gelin. Oo, ineğe çarpsaydık efsane olurdu ha. İn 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 in. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Takım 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 takım. Takım beklemiyorum artık. Havaya kalkar kalkmaz geliyorlar zaten. Gideceğimiz yol çok uzun değil. 2.3 kilometreymiş. Şu dağın hemen arkası.
I'm cool, let's move.
Oha, adamlar hemen buldu bizi ha. Bir ateş mi etsem ki? Diyecektim. Adamlar gitti. Fazla ben uzaklaştım. Neyse. Şimdi gideceğimiz yere aslında şöyle hemen ateşli girebilirim. Diyeceğim. Aa, bunda ateş yok. Püh. Doğru. Bunda silah yok. Uç yavrum, uç yavrum, yoksa öldüreceğim. Allah. Uçağı böyle sağlı sollu kullanınca daha hızlı gidiyor. Haberiniz olsun. Birazcık kontrolü zor gibi duruyor ama hızı iyi işte ise. İleri geri filan böyle gidiyorum. Hayrına. Of of of, çok hızlı geldim. Lan bu kadar hızlı gelebileceğimi <laughs> beklemiyordum. Abi şu hemen ileride.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Tamam tamam tamam. Fazla gitme, fazla gitme. Dur dur dur, bizi görmesinler. Şurada mezarlık mı var? Aynen mezarlık var abi. O mezarlığın oraya insem sıkıntı olmaz. Hadi bakalım inelim yavaştan oraya. Artık bulduk. Son görev abi. Kadın kesinlikle burada.
Like Kulta is still smoldering.
Burayı patlatacağız.
Keep an eye out for the rebel they've got held here.
Eğer aşağıda birileri varsa sıkıntı olacak yalnız. Dikkatli ineceğim. Dikkatli inişime bak. Korkuluk morkuluk hiçbir şey kalmadı. Gel bakalım El Polito. Şimdi abi öncelikle şunu gösterteyim. Hem de oyunda göstermiş olayım. Normalde tutorial'da daha doğrusu tutorial diyorum. Beta sürümündeyken belirtmiştim skill'leri nasıl verebileceğimizi. Örneğin drone abi. Drone'a geliyoruz. Bataryasını birazcık daha fazla istiyorum. Ne istiyormuş onun için? Bir tane şeyden abi. Şundan istiyor. Bunları görev yapınca artıyor. Eğer görev yapamazsanız küçük görevlerde çevrelerde görmüşsünüzdür zaten sembolünü. Onunla alabiliyorsunuz. Ben bir drone'un batarya hızını arttıracağım. Bir de night vision'ı mı arttırsam ki? Görüş alanı. Night Vision değil de abi range'ini arttıralım. Gidişat gittiği mesafeyi uzatıyor range'i. Artık ikincide bakın iki tane istemeye başladı şundan. Onu geçeceğim. Weapons'ta hareket halindeyken silah atışlarını kuvvetlendireceğim. Ya da sniper'ın stabilitesini mi arttıralım? Sniper'ın stabilitesini arttıralım. Hani vururken adamları uğraşmam. Bir tane daha kalmıştı gerçi. Diğerini de şeye verebilirim direkt. Dur abi. Heh, diğerini de sana verelim direkt. Abi bu da şey, yürürken böyle adamları vurabilmeniz daha iyi oluyor. Normalde zor. O kadar kolay olmuyor. Şimdi burada yapmamız gereken. Evet, öncelikle adamları bir tespit edelim. Abi bu baskın kaçmaz. Artık yakalıyoruz dombili kadını. Oğlum ya.
Got another tango.
Kamerada hepsini çekmiyor ya, bayılıyorum ha.
I got a third.
Drone'u çok seviyorum. Tamam. 2. Burada çok adam olması lazım. Ama az göster bulduk. Belki evin içindelerdir. Şarjım bitiyor. 3.
I got another. That's five.
Başka var mı? Ha, şurada da varmış. Dur tamam dostum.
I got a narco over here. The church. Inside.
Oh, 2 kişi daha.
Just spotted one with submachine guns.
Başka. Şurada bir.
That brings us to 10.
Oyunun ayrıntısı. Aa, ağacın arasındakini iyi keşfetti ha. Görmeyecektim normalde. Şurada biri mi duruyor lan? Oha, herifi asmışlar elektrik direğine. Ben de diyorum Allah Allah bir şey duruyor. Şu bizim yer önemli, en önemli. Ya şurada eğer kimseye görünmeden girersem hiçbir sıkıntı olmaz. Oha, adam çatıda duruyor sniper.
I got eyes on the sniper.
Oo, acayip kalabalık yalnız. Önce şuradakini vuralım. Buradakini kimse tınlamaz. Sonra sniper'ı indireceğim.
Target down.
Yalnız sniper her yeri görür ha. İnşallah orada kalır ölüsü.
İyi gördüm lan oradan. Tamam şimdi abi diğerleri ön planda olduğu için birazcık problem. Şu öndeki adamı hemen kafasına zıplama gibi bir şey var mı? Biraz Assassin's Creed oyunlarında dolayı şey yaptım. Seni kafandan vuracağım güzelim.
Hang back, that tango might spot you.
Biraz hızlı davrandım. Oo, adam geliyor. Abi siz niye hep sırayla gelirsiniz ki, ben bunu anlamam. Bak tam gelecek, ölüyü görecek. Bana çatacak. Diyecektim ki iyi çatmadı. Birazcık daha ilerle.
That's a kill.
Diğeri fark etti mi? Fark etmedi. Çok güzel. Hiç uyanmadılar. Biz de uyandırmayalım. Şurada iki kişi konuşuyor. Bizim herifin bir tanesini alt verip diğerini de ben yapayım mı? Hadi. Q'ya bastım abi.
Got it, moving.
Bir tanesini o alacak. Diğerini ben alacağım. Onu ayarladık.
Ready, call the shot.
Engaging hostiles.
Efsane. Şimdi tekrardan yapacağız. Şunu vuralım. Aa. Şeye girdi, aralığa girdi, göremiyorum. Yani soldaki adam tehlike. Bakalım başka var mı? Yok. Tamamdır abi. Çok iyi. Burayı çok iyi temizledim. Şimdi şu üstü de temizledik mi? Tamamdır. Şuradan temizleyebilirim onları. Yürü abi. Biraz ben hızlı hareket etmeyi seviyorum. Aslında hiç uğraşmayıp pataküte de dalabilirsiniz.
I got a Sicario over here. There, by the ruins.
Ben adet yerini bulsun diye abi yavaş hareket ediyorum.
He's history.
C'ye bastınız mı yere eğilir. Görünme şansınız daha az olur. Oo, işte bu kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Adam geliyor. Hayda, alarm verdi. Gençler ateş ateş ateş.
They're onto us. Watch out.
Vallahi yandık ha. Fire fire fire.
Fire.
I copy. That tango's down.
Oğlum adamlar kayboldu.
Opening fire.
Göremiyorum la diğer adamları.
Target down.
Gidiyorum artık. Oo, burası çok yüksek. Buradan inersem ölürüm.
Dur abi, diğeri bizi nereden görüyor ya? Şurada biri varmış. Oh be, sonunda. Kaçıncı turda vurdum ha. Sizce buradan inersem ölür müyüm? İkisi de oradaymış ha. Yanlış görmediysem adamlar buraya kadar geldi.
He's dead.
Çok iyi, çok iyi bebeğim. Tamamdır, şuradan inersem ölmem herhalde ya. Duvardan kaya kaya insek. Oh güzel, ölmedim ha. <laughs> Şimdi kalanları öldürelim. Bitti abi. Çok iyi baskın attık.
Clear. How you guys holding up?
Valla sessiz sedasız da olsa biraz. İçeride, aa, burada adamı kurtaracaktık ya, doğru.
Hey, abre la puerta, compa. Open the door.
Dombili karıyı daha, kadını daha bulamadık. Abi E'ye bassana. Heh. Kilidin illa üzerine gelmem gerekiyormuş. Oo gel bakalım hemşerim. Nasılsın? Gel seni kurtaralım.
Okay, hermano?
What do you want from me?
Yuri and Polito, the fuckers who tortured you.
Nerelisin diyor. Polito nerede diyor. Fuckers.
We're here to make them pay for what they did. But we need to know where they took you.
They play the Tokyo.
We didn't travel far. I remember that much, and it was quiet, out in the country somewhere. There was a smell, old animal skins.
Ay.
That's all I know.
Bunları zaten konuşturmaya çalışıyorlar abi.
I'm sorry.
Bunların hepsi bizden.
It's all right.
Şu tip adamlar.
At least now we know they're close by.
Bize yardım da edecekler şimdi savaşa gittiğimiz zaman. Bunlar da gelecek yani beraberimizde. Bunları kurtardık ve bulduk. Aa yok, son bir tane mi kalmış? Son bir tane kalmış herhalde.
Nomad, we finally got a 20 on Yuri and Polito.
Ya da kıstırdık diye tahmin ediyorum.
The activity cross-referenced the car's
Kıstırmış olmamız lazım artık. Neredeymiş? Evet, telefon görüşmesini bekleyeceğiz şimdi.
GPS with that description you got from the prisoner. They're at a hunting lodge.
Bizim şurada bir helikopter bir şey olacaktı.
Rumor has it they use that spot for their enhanced interrogation.
Send
Ne taraftaymış o? Tam karşımdaymış.
us the location and we'll take care of it.
İlginç. Tam karşımda diyor, bizim helikopteri göstertiyor herhalde.
Put them in the ground for me. Make sure they
Mezarlığa indirdi ki aynen. <laughs> Farklı bir tane mi gösterdi? Bir tane daha vardı aslında. Evet, buldu abi. Şu anda yeri belli oldu. Yakalandı. Helikoptere atlayıp gideceğiz artık. Yalnız ben hiç oradan bir şey almadım. Neyse, gerek yok. İlerleyen zamanlarda alırız. Bakalım neredeymiş. Evet, ilk kartelimiz, uyuşturucu kartelimizin ilk yerini bulduk.
We've got a location on Yuri and El Polito.
Tam orada.
Let's pay these fuckers back for what they did to Sandoval.
Hemen onu patlatmaya gideceğiz.
I don't care about anything, so long as they both end up dead.
Çok da yakınmış la. İyi. Oha, dibimizmiş ha. Herife bayağı kadına bayağı yaklaşmışız.
La Yuri ve El Polito. İkisi de yan yana takılıyorlar. Bir tanesi erkek, bir tanesi bayan. Bayan olan şişman pislik bir şey zaten. Şeydeyken oynamıştım. Beta sürümündeyken ama yayınlamadım herhalde onu. Bu videoda yayınlamış olurum, hem de hepimiz görürüz. Şimdi onları patlatırız. Abi dur, abi dur, ne yaptın? Dur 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 dur. Çok gittik, çok gittik. Diğer helikopterin yanına park edelim. Gel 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 gel. Ulan nasıl indiriyorum? Çat diye aracı koyuyorum ya, efsane oluyor. Şimdi bu bölgede diyorlar. Öncelikle bir şöyle inelim. Garanti olsun.
Drone is airborne.
Sen bir git abi helikopterine. Drone, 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 drone. Drone arıyor, yok. Drone bakıyor. Şu an çevrede kimse yok gibi. Aynen. Beta'da da yoktu zaten. Abi şu an kimse yok ama içeride birilerinin olduğu kesin. Baca tutuyor çünkü her türlü orada biri var. 2'yi alıyorum. Yakın silah.
Advance on the lodge. Stay alert.
Her zaman için daha iyi. Pompalı gibi de iş görüyor zaten.
Enemy activity nearby.
Gençler hazır olun. Sessiz aç. Oo, sessiz açıyoruz.
Move in.
Bayılırım ben böyle hareketlere.
Watch those doorways and corners.
Evet abi. Drone'u mu göndersem ki aşağı? Bu ne lan? Ayıcıkmış ya. Ben de yarım saattir bakıyorum birim var Allah Allah filan diye. Evet. Şurada bir şey gösteriyor ama. Şuradan ineceğiz. Ha tamam. Dur drone'u gönderelim. Biz gitmeyek abi. Yerden ilerleyen olsa bak burada çok zevkli olurmuş. O olmadığı için maalesef bununla gideceğiz. Önce bir bakalım kimseler var mı? Çok eğlenceli ha var ya, şu drone'u kullanmak efsane bir şey olmuş. Lan burada bir şey yok.
Cariño, who were you before you met me?
Aa kapı.
Mamacita, I was nobody. Nothing.
Çekmiyor.
I had even imagined a life
Oo burada birini işkence yapıyorlar bak.
full as the love I have with you.
Oh, God, same.
Kurtarabilir miyiz acaba? Aa bu bizim şeydeki adamın tipine benziyor ilk baştaki.
What have a person behind?
Dur bakalım kurtarabilecek miyiz? Hadi gidelim.
Out of pocket.
This must be where Sandoval cashed in.
Takım siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına, gelsenize ya.
Bowman said they kept him alive for 47 hours.
Tough son of a bitch held out for a long time. I feel like he was waiting for us to go get him, and we're real fucking late.
Lan lan lan. Oh silah sesi problem olmadı.
Time to make it right.
Adam öldürdünüz mü?
Assholes know we're here. Stay quiet.
Ah be, yere sıkınca maalesef gördüler.
Kafalarını nedense şey yapmıyor ya. Nişan almıyor. İlk başta. Gençler neredesiniz? Gelsenize. Oha, adamlarını çağırdılar.
Rally up, people.
Roger that. We got enemy reinforcements incoming.
Bu görev asla iptal olmayacak dostum. Ve birinci gitti.
Whoever the fuck you are, I'm gonna bleach you slow.
Bizi dışarıda bekleyen büyük bir tayfa var. <laughs> Lan diyor mu? Herifi kurtaracağız. Tam aksine herifi kurtarmıyor, atlıyor ya, bayılıyor mu?
Three is down.
Neredesin şişko kadın? Şuradan biri geliyor gibi. Oğlum çok yakın. Evin üstünde demek ki.
Open fire.
Gençler önünüze gelene sıkın.
Copy.
Üstü onlar temizleyecek. Burayı ben temizleyeceğim. Sen kaşındın dostum.
Frag out.
Kaçılın kaçılın.
Engage targets.
Öldü.
Yuri and Polito have been
Elveda bebeğim, elveda.
You know how in the movies people always act like revenge isn't satisfying?
Yes bebeğim.
Like killing doesn't make them feel any better?
La Yuri and El Polito.
Well, I felt fucking great.
Artık ceset.
Taking out that lovey-dovey horror show also earned us some points with the locals.
Abi burayı ne yapmışlar böyle? Oha.
Make contact when you find something new.
Oğlum bunlar var ya çok büyük kartel ha.
Bowman out.
Yemin ediyorum cinayet yapıyorlar. Bak orta tarafta da laboratuvar var. Burada da inceliyorlar herifleri falan. Vay yavrum vay. Nasıl uğraşıyorlar var ya. M'ye bas diyor. Tamam, ilk bölgeyi ele geçirdik herhalde. Tamamdır, burayı hallettik. Evet gençler, şimdi size karteli göstereceğim. İşte büyük kartel şirketi El Sueno. Abi ortadaki en büyük kartel. Onu patlatacağız. Yavaş yavaş gideceğiz. Bak gördüğünüz gibi aldığımız istihbaratlardan bunların yüzleri belirlendi. Ama diğerlerinin hiçbiri belli değil. Ne kim olduğu filan. Onların her birini yavaştan abi alacağız. Bu oyunun var ya bölümü en az bir rahat 30-50 bölüm rahat tutar diye tahmin ediyorum. Abi çoğu üstteymiş lan.
They've got no idea where we went.
That's a kill.
Benim bir de tikim var abi. Her vurduktan sonra değiştiriyorum nedense.
Hadi gençler, hadi gençler, neyi bekliyorsunuz? Benim öldürmemi değil herhalde. Aha geliyor bir tane daha. Hadi gel bebeğim, gel bebeğim, gel. Gelmedi. Aa nasıl gelmedi? Dur bakayım. Bizimkiler buradaymış. Koçlarım.
Target down.
F'e bassam da olur adamın dibindeyken. Dur buradan çıkmıyoruz.
Oh, here we go. They've seen us.
Şuradan çıkalım. Evet şurada bir yer daha varmış. Ne o? E'ye basıyor. Aşağıda mı? Aşağıda ya, gitmeyeyim oraya kadar. Burada değil değil mi? Değil. Evet abi hallettik. Arkadakileri temizleyeyim mi? Temizle hadi. Garanti olsun. İki tane. Canım sıkıldı o yüzden öldüreceğim. Burada mı yakın? Oo hiçbiri yakın değilmiş. Bir tanesi şuradaydı <laughs> sanki ama neyse abi. Helikoptere binip gidelim artık. Bu bölge haritası bitti. Eğer küçük görevleri yaparsanız seviye atlamak için işte ya da silahlarınızı güçlendirmek için, yetenek kazanmak için yapabilirsiniz. Silahlı olanı alalım, o daha iyi herhalde. Evet artık kalkıyoruz. Allah bizim helikoptere ateş açtılar. Bir sıkıntı olacak, bir şey olacak, korktum valla. Evet abi bu bölgeyi terk ediyorum. Şimdi hangi kartele gidelim? Suratları belli olmayanlar abi aşağıda. Oo biz tam ortadaymışız ha. Kafana göre git diyor. Aşağıdan başlayalım, olmazsa yukarı doğru gidelim. Pukara'ya gidelim abi. Biz öncelikle burayı bir patlatalım. 3 taneymiş tehlikesi. 3 tane kafatası diyor. Herhalde çok lider öncelikli değil. Şu soldakiler. Oo abi şunlar bak beşli. Bunlar felaket. Security seviyesi abi. Efsane yemin ediyorum. Başımıza security diyor gerçi. Production. Oo var ya onları var ya patır patır patlatacağım. Neyse şuradan gidelim artık. Nasıl olsa uzun yol şeyimiz var. Bir de olayda şimdi bir problemi göstereceğim size. Yeni bölgelere gittiğiniz zaman bazı yerlerde kartel tamamen ele geçirmiş oluyor yeri.
Rattled somebody's cage.
Sınırlarını açtıktan sonra hemen gidip de göstertelim. Bizim abi helikopteri düşürüyorlar. Pat diye uzaktan bir bomba falan geliyor. Bir bakıyorsunuz tak diye düşüyorsunuz. İnşallah o tip bir şey olur. Sırf düşürmek için gidiyorum. Oha la oradan oluyor. Yemin ediyorum her yer bir olay, her yer bir isyan. Ben şeyi kullanmadım. Taba basıp da adamların otomatikman üstten füze attıkları vardı. Onu yapmamıştım. Havan mermisi daha doğrusu öyle diyeyim.
Diğeriyle gidiyorduk da bununla gidemiyoruz hacı. Ay öleceğim. Aa gidiyor. Oyunun bug'ı abi, sağ sol yaparak daha hızlı gidiyoruz. Burada bir şey var dedi. Onu merak ettim. Geldik. Oo hemen geldik ya. Var ya helikopter çok iyi ya. Hiç bekletmiyor abi. Hemen gidiyorsunuz bununla. Yalnız Bolivya'nın haritası aynı. Pukara eyaletine girdik şu anda. Sınırlarını geçtik. Şu nehir mi bölüyormuş? Aynen nehir bölüyormuş. Akarsu diyor. Haritasını abi internetten baktım. Harbi harbi aynı yapmışlar. Nasıl bu kadar benzetmişler ben hala şaşıyorum. Herifler bayağı emek vermişler bu oyuna. Yüksel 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 yüksel. Buraya arabayla geldiğimizi düşünebiliyor musunuz? Aslında uçaklar var. Uçaklara binip gelsek daha hızlı olacak. Şu yere gelip geçeyim işte ise oraya artık bakmaz. Süper. Abi şimdi burada nereden başlayacağız? Evet, yeni eyaletimiz. Hiçbir şey belli değil. Bölge sınırları bu şekilde. Hiçbir halt belli değil. Öncelikle şu bölgeye gidelim bir soru işareti diyor. Neymiş ne değilmiş. Ona bir bakalım. Oradan bir kişiden başlar öyle gideriz. Ama diyeceğim üstte bak kuleler var. Oo aşağıda da var. O neymiş lan? Abo işte bak düşürme. Allah. Lan düşürecek. Vallahi düşürecek. Yemin ediyorum düşürecek. Woo! Woo! Yeah. Aman tanrım. Harbi düşürdü lan. Hiç böyle bir şey beklemiyordum ha.
Bowman, we're in Pucara.
You know that annoying DJ Perico on Salsa Blanca Radio?
Oo otomatik ha.
The activity has narrowed the location of his main broadcasting station in Pucara, so Perico himself should be close.
Herhangi bir şeyini çeviremiyoruz mu şöyle dibine gidip de? Eylemeyle durduramıyoruz mu hacı bunu?
We need you to use your unique charm to convince DJ Perico to broadcast a Pac Katari speech.
Oha çok dehşet bir şeymiş ha. Yok eylemeyle durdurulmuyor.
It's a move that'll both raise the rebels' profile and make the cartel look bad.
Bomba atalım bir de bombayı deneyelim.
Persuade, change, and influence, huh? No leads on Perico's 20?
We're still looking, but we don't even know what he looks like. Forge for intel.
Oo patlıyormuş. Çok iyi.
Find him.
Mermiyle önceden vurabilirmişim ha.
I'll let you know if we can narrow down the location of the radio station.
İyi iyi sağlam hareketmiş. Güzelmiş. Neyse gideceğimiz yer yukarıda, o yüzden bir şey yapmadım.
This mausoleum's looking cheap in comparison to the others.
Evet gençler bu bölümü burada bitiriyorum.
SP builds chonies.
Bundan sonraki bölümde yeni bir kartele başlıyoruz artık.
I've got a healthy enough ego to say I want something like this.
Görüşmek üzere.